Herkese selam. Benim bir Pratik GTA Roblox. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Build a Boat for Treasure oynayacağız. Ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber sona ulaşmaya çalışacağız. Yani hazineye, anladığınız gibi. Önceki bölümde hatırlarsanız ulaşamamıştım. Ama bugün sizlerle beraber ulaşmaya çalışacağız. Ve oyunumuza geçmeden önce sırada günün sorusu var. Hazineyi aldınız mı? Aldıysanız size nasıl bir ödül verdi? Yorumlara yazın lütfen ve dilerseniz artık oyunumuza başlayabiliriz. Artık balon aldım. Balondan dolayı birazcık daha yükseğe kaldırabilir belki. Bilemiyorum. Ama bugün direkt ben sürmeyi düşünüyorum. Ve artık topumuz olduğu için iki tane. Bu bizi daha da koruyacak. Ama aynı anda ikisini de biraz kontrol etmek zor olacak gibi. Sandıklar aynı mantık kullanacağım. R.
Yengen sana bir şey atmış, gördün mü?
Şöyle.
Bilmem.
Böyle.
Erkek
Sonra arkadaşlar böyle R, bir daha, bir daha ve bir daha koyuyoruz. Şimdi tamamdır. Şimdi şuraya şey mi koysam? Yok, ben direkt buraya gene blok koyayım. Blok, bak, blok, blok. Arkayı kapat. Birazcık da acaba ne yapsak? Şöyle önümü kapatsak. Ben direkt üstünü kapatmayı düşünüyorum ya. Ya da üstünü kapatmayayım, biraz şey görelim. Şöyle, şöyle. Birazcık balon koyalım. Ve balon işlemimiz de bitti. Son olarak motoru koyacağım. Motor. Şunu da mı koysam acaba? Güzel oldu. Çok güzel. Araba gibi yapalım.
Evet, araba tekne oldu. Gerçek tekerleğim yok oyunda bundan dolayı. O zaman 3, 2, 1. Bakalım sona ulaşabilecek miyiz? Biraz dipte doğdum bundan. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Ve bum. 121 altınım var. Bu videoda nadir. Bu videoda benim amacım arkadaşlar zıpkını açmak olacak. Ve bakalım zıpkını bu videoda açabilecek miyiz? Zıpkını hatırlarsanız işte bir tekneye tutunduğunda biz onu çekebiliyorduk. Tabii eğer güçlüysek. Güçsüzsek o bizi çekiyordu. Bence muhtemelen ben şu an hiç güçsüz yoktur yani ben. Yani benim şu an düşüncem bu. Ben zıpkını alırsam nereye koyacağım? Ayrı bir soru o da. Bir yan. Ve bum. Bastık. Tamamdır. Evet. Arabanın sandıkları gidecek. Allah'ım yarabbim. Bum. Tekerlekleri koydum ama çarpmıyorlar da. Şu an evet. Asıl sıkıntılı bölüme hoş geldiniz. Lütfen sıkıntılıdan kaçmak istiyorsanız R'ye basın. Tabii ki de öyle bir şey yok. Anons yaptım o kadar. Abi, abi gözünü seveyim. Tamam tamam tamam. Abi yavaş. Ne yapıyorsun sen? Oyun önümü kapatmak için elimden geleni yapıyor derken benim buraya geçmem gerekiyor. Yani ilk de biraz kolay oldu sanki ama top 2 gitti. O yüzden. Evet, müzik çaldı. Müzik. Kemanlar bana notaları atıyor. Ben de bu yüzden keman sevmiyorum. Arkadaşlar bir sorun daha var. Hangi müzik aleti daha çok hoşunuza gidiyor ve bir müzik aleti çalabiliyor musunuz? Yorumlara yazın. Bum. Balonları açarsam bakalım kaldıracak mı? R'ye basalım. Yok, daha çok süs gibi bir şey olur ya. Balonların ama ana amacı arkadaşlar bizi kaldırıp daha sonra da sona götürmek. Bakalım biz sona girebilecek miyiz? Eğer şu gene büyük kayalar çıkmazsa güzel olur ama galiba çıkacak. Nilüfer çiçekleri var burada. Ve timsahlar da var. Aa, bir sıkıntımız var. Timsahlar bizi yiyor, içimizden geçiyor. Tamam tamam. Abi sakin ol. Ben et değilim. Kanka ben et değilim. Timsahlar da nereye gidiyorsa artık. Timsahın yerini geçtik arkadaşlar. Şimdi sırada oyun yeri var. Kolumu yemişler. Kolsuzum.
Dayanamayacağım galiba. Evet, ölüyorum. Evet, öldüm arkadaşlar. Ben bu level'da dayanamayacağım. Yani dayanıyorsam da. Ne bileyim artık. Oo, dayandım harbiden. Ve let's go, dayandım. Radyoaktife artık dayanamam. Evet. Ve öldük. Bakalım kaç altın verecek. 72 zıpkını açabilir miyim? Ya 7 altın daha lazım. Hadi güzel. Ama şu epik sandığı açabiliriz. Ben şu epik sandığı bir açacağım. Biliyorum biraz saçma. Olabilir ama bence şey geldi. Oo, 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 tamam. Tamam. Pek güzel şeyler çıktı diyemem aslında. Biraz sanki 135 altını çöpe mi attık? Hadi bir tane daha açayım bari. Zıpkını sonra açarız. O bir top daha geldi. Let's go. Let's go. Bir top daha geldi. Hızlıca başlayalım o zaman. Speedrunner. I am a speedrunner. Mermer ne kadar koruyor bilmiyorum ama yine de koyuyorum. Çünkü zaten güzel geliyor bana mermer. Böyle bir şey çıktı. Koyayım mı bunu bilemiyorum ama acil bir durum olursa falan bu kesin korur. Ve bir dakika. Şunu da koyduk. Şu an acayip bir bot yapıyorum. Tekne. Yani bu kez sandık kullanmayacağım. Sandık daha çok böyle blokları koyacağım. Şu epik sandık bana böyle bir blok verdi. Yani gerçek hayatta çok gördüğümüz asansörlerde falan. Yetmedi. Şöyle bir buz mu bu ne bilmiyorum. Şuna tıkladığımızda kaybolan slime bloğu. Son olarak kömür gibi bir şey. Acaba direkt kömür. Burayı da kapatalım.
Şimdi şuralara balonlar koyacağım. İnşallah uçmamızı yeter. Yetmezse de bilemiyorum. Biraz saçma mı oldu mu? Ve son dokunuş hazır. Çok top için yer kalmadı ama şöyle. Topları bu kez arkaya koydum. Kafama çarpmazlar inşallah. O zaman hadi başlayalım. T'ye basar basmaz.
Kerem suyu nasıl içeceğim?
Evet, kaldırmıyor. Dur, kaldıracak gibi oluyor ama kaldırmıyor.
Sıcak.
Tamam arkadaşlar, vurmuyor arkadan. O zaman devam edelim.
Bal koyayım mı?
Evet.
Hepsi iyi, hadi.
Akşam arkadaşım Ege geldi. Geçmiş oldu.
Yok arkadaşlar, bu bana çarpıyor ya. Ya bu olmayacak gibi. Hayır, hayır. Çarpıyorum. Çarpamıyorum. Doğru bakıyorum, unuttum ya. Tamam dur. Allah dur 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 dur, hayır. Dur. Ayağa kalkacağım. Ayağa kalkarak şey yapmayı... Tamam tamam, yavaş ol, yavaş. Tamam, sakin. Kalk. Tamam. Hayır hayır, düşeceğim. Kendime challenge koydum. Bakalım ayakta ne yapabileceğim. Allah. Evet, ayağa kalkınca daha mantıklı mı ne?
Hayır.
Hayır hayır hayır. Dur acil.
Var.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Güzel olmuş. Köşeyi falan güzel yapmış.
Oha. Birine uçtu.
O altı Gökay'ın yaptığı şey 19 yıllar önce.
Yavaş. Dönemiyorum.
Geçmiş
Tamam gel. Bir daha ayağa kalkayım diyecektim, düştüm ya.
Büyük falan.
Evet, olmadı.
Ha?
Keşke o sandıkları açmasaydım ama neyse.
Direkt
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı ve bunlar neden geldi ama hiçbir fikrim yok. Ama eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.